Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, ee, şimdi öldükten sonra hesaba çekileceğiz. Bir kabir hayatı var, sonra mahşer var işte, N mizan kurulacak. İğneden ipliğe ne yaptıysak, ne ettiysek, haklar, hukuklar, her şey orada önümüze çıkacak ve bunun hesabını vereceğiz. Tabii e, dünyadakine göre, e, dünyada ne yaptıysak orada onun hesabını vereceğiz. Peki bir Müslüman, akıllı bir kimse şöyle düşünmesi lazım değil midir? Ya tamam ben dünyadakinin hesabını vereceksem o zaman ölmeyi niye bekliyorum? Oraya gitmeyi niye bekliyorum? Daha dünyadayken ölmeden ben bir kendimi hesaba çekeyim de oraya hazırlıklı gideyim. Böyle düşünmesi gerekmez mi yani bu? Aynen öyle. Yani dünyada da aynı şekilde. Hesaba yani. çekmesi lazım Tabii. değil mi? Yani. İnsanların, insanlar huzurunda itibarım için bir dakika diyecek ya. Şu ben borçlarım param var, imkanım da var. Gerekirse malımdan, gayrimenkulümü satarım, borçlarımı öderim. Onlarla helallaşırım. Diğer aynı şekilde şeyleri yerine getirin. O insanlar da diyor ki tamam ver ya borcunu edelim. Yani sadmisi falan. Evet. Yani insanların de kıymetli ve itibarlı olursun. Ya bunun gibidir o da. Sen de Allahu Teala'nın emirlerini aynı şekilde hazırlanır yapar. Kaza kalan namazını kaza eder. O kaza kalan orucunu kaza eder. Vermediği zekatları verir, uşrunu verir. Kul hakkı varsa gidip onlarla imkan varsa helal imkan yoksa e, yapmış olduğun hayır hasenat okuduklarından onların aynı şekilde ruhlarına hediye edersin vefat ettilerse. Vefat etmediler bulamıyorsan gene hediye edersin. Böylece yarın mahşer günü önüne çıktığın zaman yani sayfaların tertemiz olur hazır olmuş olursun. E o zaman da transit olarak hani şimdi bazen devlet erkanı veya tayin şekilde e ne bileyim mevkisi makamına göre VIP geçiş diyorlar ya. VIP. E, VIP diyorlar ya. E öyle bir geçişin olur. Herkes böyle sıkıntıdayken sen trak diye geçersin. Hatta bazen e, bazı kitaplarda rastlamıştım. <laughs> Allah'tan öyle kullar varmış ki bunlar e, hani mahşer sırat görmüyor. Direkt cennetin kapısına gidiyorlar. Melek de diyormuş ki bir dakika siz sırat, e, sırat görmedik. E, mizan e, onu da görmedik. Diyorlar siz ne yaptınız da böyle geldiniz? Transit geçiş. Tamam Transit geçiş. İyi e onlar. Biz Allah-u Teala'dan gayrı hiçbir şey bilmiyorduk. Ya diyorlar ki helal olsun siz geçin helal <laughs> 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 olsun Transit geçin. Yani e, ama ona takmışım, buna takmışım, şunu yapmışım, bunu yapmışım. Sokağa çıkamıyorsun ondan sana. Gördüğün adam da sana sövüyor, buz ediyor, hakaret ediyor değil mi? E dünyada bile aynı şekilde olup duruyor. Ahirette rezil üsa olmak buradakinden daha beterdir buyuruyor. Daha beterdi. Şimdi e, İmam Hasan talebelerinden ve Hanefi mezhepte müştehit olan İmam Ebu Yusuf buyuruyor ki <laughs> İmam Ebu Yusuf buyuruyor ki şunu iyi bil ki kıyamet gününün hakimi e, dünyada hakimler var ya hakimi olan allah Teala kullarına mevki ve makamlarına göre değil Aa sen genel müdürdün değil mi? Sen bakandın değil mi? Aa sen sunucuydun değil mi? Televizyonda program yapıyordun değil mi? Değil. Ya neye göre? Mevki makamına göre değil. Amellerine göre hikmedecektir. Adam ilahiyatçı anlatıyor, namaz kılmıyor. Din anlatıyor. Gel bakalım. Ya. Mesela namazhan-ı bakıyorsun adam oruç tutmadığı belli ama ilahiyatçı. Din anlatıyor. Gel bakalım diyecektir. Gel. Bunun hesabını ver bakalım. Adam din adamı. Sarıklı, sakallı, cübbeli iftira ediyor, gıybet ediyor, dedikodu yapıyor falan. Gel bakalım diyecek. Gel. Hırsızlığın ne menem kötü bir şey olduğunu sen bize anlatıyordun ama hırsız mısın? Hırsız mısın? Gel bakalım ve devam ediyor bu zat. O halde dikkatli ol çünkü sen boşuna yaratılmadın ve başıboş bırakılmayacaksın. Şüphesiz yaptıklarından hesaba çekileceksin. Nasıl vera, cevap vereceğini düşün. Bil ki kıyamet günü insan onun ayakları Allah Teala'nın huzurunda hesaba çekildikten sonra kayacaktır. Resulullah Efendimiz hadis, e, bir hadis-i şeriften buyuruyorlar ki kıyamet günü her bir kez dört suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamayacaktır. Bunlar bir, ömrünü nerede tükettin? İki, bedenini nerede yıprattın? Üç, ilminle hangi hususta amel ettin? Dört, mal ve servetini nerede kazandın? Ve nereye harcettin. Anlat bakalım. Bunu kendin söyleyeceksin orada. Zaten kayıtlı. Sen nasıl kazandın? Hileyle mi, hurdayla mı, dolandırdın mı, Saatikarlık mı yaptın? Ne yaptıysan hepsi kayıttı. Münker ve Nekir melekleri kaydetti onu. Hatta resmini de kaydetti. Hani televizyonda bugün biz şey yapıyoruz işte. Bu program mesela daha sonra bizim bu çektiğimizi bant alıyorlar. Sonra da verebiliyor muyum? Verebiliyorlar. E İnsan olarak sen birisinin konuşmasını sesini banta kaydeder sonra dinlersin de. Allah Teala kadir mutlak ya. Seni görüntünde, sesinde, hareketlerinde hepsi aynı şekilde. Sonra bir gün ben öyle dememiştim. Demenin bir manası yok. Bak <laughs> diye koyacak. Çevirelim da. o zaman. Tamam <laughs> Bantı. Ve bir de bir de e, Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 24. ayetinde yaptıklarının hepsine o gün dilleri ve elleri, ayakları şahadet eder. Ya. Bir, bir, de o var. Allah-u Teala buyuruyor ki, <laughs> dünyadayken bunları ben senin emrine verdim buyuruyor kuluna. Elini, gözünü, kulağını, dilini, ayağını. Ama orada allah Teala bu yarattığı organlara diyecek ki, şu anda yani ona değil bana tabisiniz. Ele diyecek ki sen ne yaptın dünyada? Vallahi Mustafa Bey'in işte elmalığını gittim, kestim, bilmem işte elmalarda da yükledim, sattım. Yüzüklü falan. Yani dinlemeyecek dedi. Tamam El konuşacak yani. El konuşacak. Ayak aynı şekilde diyecek ki ben işte meyhaneye gittim, işte hırsızlık yaptım, bilmem nerelere gittim. Sus, ifşa etme falan konuşacak. Dilin, diye dilin diyecek ki ben dünyadayken işte şu kadar şunların aleyhinde konuştum, iftira ettim, şunları söyledim, bunları yaptım. Diline diyecek sus ya beni beresil ediyorum falan. Ya kendi organların, gözün diyecek ki araba baktım, kulağın diyecek ki öyle ben şunları dinledim. Ee, onlara hükmedemeyeceksin çünkü bunu bildiren sahibimiz yani Allah Teala. yaptıklarının hepsini o gün dilleri, elleri, ayakları şahit eder Ne yaptım diyecek. Ben baktım diyecek. Ben işittim diyecek. Ben söyledim diyecek. E ee, başka şahide gerek yok ki. <laughs> Kendi organları bunu yapacak. Kendi organları bunu yapacak. Dolayısıyla, dolayısıyla e, efendim işte ben şöyleyim de efendim ben böyleyim falan filan yok. Hani siz başında söylediniz ya yani insanın kendisini hesaba çekmesi. Ya Resulullah Efendimiz buyurular, Hesaba çekilmeden önce nefislerinizi hesaba çekiniz. Bunu yolunda da göstermişler Mustafa Bey biliyor musun? Evet. Bunu yolunda da göstermişler. Nedir yolu? Allah Teala buyuruyor ki bana dönün. Hud suresinin 52. ayet-i kerimesinde. İstiğfar ederseniz ben yardımımıza gelirim. Ben kabul ederim. Hatta İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki bütün aynı şekilde kendi yaşadığı asırda sonrakilere kitabına üstünü çize çize ve üstüne basa basa yazmış onu. ...duanın da, istiğfarın da, de kabulünden şüphe etmeyin. Şartlarına uyup uymamakta. Uydun mu, uymadın Ona bak. E Şimdi e, Anadolu'da bir tabir var. Eli hamurda gözü oynaştı. Tövbe tövbe. E Musab Bey anlat bakalım ne var? Estağfurullah. Ya neydi o demin bir şey diyordun? mu? Estağfurullah, estağfurullah, Öyle tövbe, değil yani. Tövbeyi kabul etmeyeceğim. Evet, evet. Tavuğun yem yemesi gibi. Olmaz bu. Ya insan aynı şekilde kendinden misal versin. Mesela diyelim ki yanlış bir iş yaptın. Babayın usuluna çıktın. Yani anne de baba da evladına merhametlidir. Ama baba kızgın yaptığın işlerden dolayı falan. Şimdi ki sen baba benim para bitti ya versene falan. Yok bu ya falan. etrafına bakıyor falan. Adam bir hani hepimizin yaptığı şey. Her babanın yaptığı şey. şöyle eşi Ama öyle değil de hakikaten çok büyük keremazlık yaptı. Adamı sıkıntıya soktu, borca soktu falan. Gitti böyle el pencere boynunu büktü. Ben yaramazlık yaptım. Hatalıyım. Seni de rezil ettim. Özür dilerim. Seni de mahcup ettim. E, boynum kıldan ince. Yani bana e, beni dövsen de kessen de haklısın. Özür dilerim. Ya adam bakar bakar. ona eşşoğlu eşşekler. Gene eşşoğlu şey yapıştırır. <laughs> Kerata der. <laughs> Kerata der. Bensin, neyse. Evet. E, Oğul sana e, yani ne, e, ne borcun var neyin var falan filan telafi eder onu. Ya benim babama, benim babama, senin babana, bütün babalara, bütün annelere, bütün mahlukatın, bütün mahlukata verilen rahmet, merhamet, allah Teala'nın yüz rahmetinden bir rahmetinin suyunun suyu. E senin baban böyle merhametlerdi bir arkadaşım. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin buyurduğu gibi tövbe edersen senin kabul olmaz mı? Allah-u Teala nasıl merhamet eder değil mi o zaman? Tabii. Nasıl? Yani siler siler atar. Ya bir Habibine <laughs> aynı şekilde muhabbet etti diye, benim sevdiğimi sevdi diye günahlarını silip atmıştır. Kitaplarda anlatılıyor bunlar. <laughs> Sili, silip atmıştır. Hatta e, Şah diye biliniyor Batili Buhari Hazretleri. ki günahınızdan korkmayın. Bu tarafa imanlı gelmeye çalışın. Bu tarafa imanlı gelmeye çalışın. Yarın mahşer günü Peygamber Efendimiz'in onun varisleri şefaatleri sebebiyle Allah Teala öyle bir aynı şekilde affı merhametini açığa çıkaracak ki hatta kafirler bile ümitlenecek. Acaba bu mağfiretten bu aftan bize, düşecek, de, bize de, bir şey düşecek mi diye. Orada açığa çıkacak. Orada açığa çıkacak. Onun için herkes e, hani Anadolu'da bir tabir var ya Mustafa abi. Takkin önüne çıkar arkadaş. Ben neler karıştırdım, ne halt ettim, ne yaptım falan diye bunlara bak. Dünyadayken temizle kendini. Temizlersen VIP geçiş. Tamam mı? Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü 80 salavat getirenin 80 yıllık günahı affolur. Cuma gecesi Yasin suresini okuyanın günahları affedilir. Şuhud, marifet ve hayret salikin kendisindedir dışarıdan değildir. Şuhut vilayette olur. Rüyet nübüvvette olur. Şuhut Allahü Teala'ya kavuşmak, görmek manasına kullanılmıştır ki bu devlet, nimet dünyada batına, kalbe mahsustur. Kamil kimsenin kalbi, batını Allahü Teala'ya teveccüh etmiş olup zahiri ehli uyalin çoluk çocuğun işlerinde olur. Şuhud-i tenzihi matluptur. Tenzih edilen şuhud istenilir. Kesretin şuhudu lezzet verirse de itibarı yoktur. Şuhudun mahluklar ile alakası olmamalıdır. Şehvet manyaları ve nefsin gadabının istilası mevcut iken İslamiyetin emri üzere amel etmek, bu vaktin gayrisinde yapılan amelden kat kat üstün ve kıymetlidir. Zira zahmet sebebi ve mihnet sebebiyle olan maniler onun şanını göklere çıkarır. Aşk yok. Joe Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ümmetimden bir kısmını bana gösterdiler. Dağları, sahraları doldurmuşlardı. Böyle çok olduklarına şaştım ve sevindim. Sevindin mi dediler? Evet dedim. Bunlardan ancak 70 bin adedi hesapsız cennete girer dediler. Bunlar hangileridir diye sordum. İşlerine sihir, büyü, dağlamak, fal karıştırmayıp Allahü Teala'dan başkasına tevekkül ve itimad etmeyenlerdir buyuruldu. Dinleyenler arasında Ukaşe radıyallahu an ayağa kalkıp Ya Resulallah dua buyur da onlardan olayım deyince Ya Rabbi bunu onlardan eyle buyurdu. Biri kalkıp aynı duayı isteyince bu karşı senden çabuk davrandı buyurdu. Bir hadisi i şerifte Allahü Teala'ya tam tevekkül etseydiniz kuşların rızkını verdiği gibi size de gönderirdi. Kuşlar sabah mideleri boş, aç gider. Akşam mideleri dolmuş, doymuş olarak döner buyurdu. Bir hadisi i şerifte bir kimse Allahü Teala'ya sığınırsa Allahü Teala onun her işine yetişir. Hiç ummadığı yerden ona rızk verir. Her kim dünyaya güvenirse onu dünyada bırakır buyurdu. İbrahim aleyhisselamı mancınağa koyup ateşe atarlarken hasbi Allah ve ni'mel vekil yani bana Allah'ım yetişir. O iyi vekil yardımcıdır dedi. Ateşe düşerken Cebrail aleyhisselam gelip bir dileğin var mı dedik de var ama sana değil dedi. Böylece hasbi Allah sözünün eri olduğunu gösterdi. Bunun için ve suresinde sözünün eri olan İbrahim mealindeki ayet-i kerime ile met buyuruldu. Allahü Teala Davud aleyhisselama bir kimse her şeyden ümmit kesip, yalnız bana güvenirse, yerde ve göklerde bulunanların hepsi, ona zarar yapmaya, aldatmaya uğraşsalar, onu elbette kurtarırım. Mealindeki ayet-i ile vahiy gönderdi. Cübn, korkaklık demektir. Gadabın, sert davranmanın lüzumlu miktarına, şecaat denir lüzumundan az olmasına, zayıf olmasına cübn denir. Cübn kötü huydur. İmam Muhammed bin İdris Şafii rahimehullahü teala buyuruyor ki: Şecaat göstermek lazım olan yerde korkaklık yapan kimse eşeğe benzer. Tarziye verilen kimse razı olmazsa şeytana benzer. Korkak olan kimse zevcesine ve akrabasına karşı gayretsizlik, ve hamiyetsizlik gösterir. Onları koruyamaz. Zillete ve zulme boyun eğer. Haram işleyeni görünce susar. Başkalarının malına tamah eder. İşinde sebat etmez. Verilen vazifenin ehemmiyetini anlamaz. Allahü Teala Tövbe suresinde şecaati, kahramanlığı övüyor. Bir hadis-i şerifte ümmetimin hayırlısı demir gibi dayanıklı olanıdır buyuruldu. İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık edenlere, saldıranlara karşı sert olmak lazımdır. Bunlara karşı korkak olmak caiz değildir. Korkarak kaçmak Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Ecel gelince Azrail Aleyhisselam insanın nerede olursa olsun bulur. Kendini tehlikeye atmak da caiz değildir. Tehlikeli yerde yalnız kalmak, yalnız yürümek günahtır.